Yolu İstanbul Cihangir'e düşenler semt kadar kedilerini de tanıyordur. Hayvanseverlerin her köşeye mama bıraktığı o kaplara bu aralar hırsızlar dadandı. Şaka olmasını çok isterdik ama ne yazık ki bu gerçek. Hırsızlığın ardından çıkan gerekçe ise ayrı bir şok sebebi.
Şimdi de sokak hayvanlarının mamalarına göz diktiler. O mamaları işte böyle çaldılar.
Bu insanlar kedi yavrusundan, mamalardan ne istiyorlar? Yazık değil mi ya arkadaşım ya? Yani günah yani.
Hakaret bu yani. Bakın şu an bomboş mamalar.
Mama hırsızlığı kedileriyle ünlü İstanbul Cihangir'de yaşandı.
Kedisine bakan illaki ona bir para ayırıyordur. Yani onun için mama çalması bilmiyorum, bana çok saçma geldi.
Oysa durum farklıydı. O hırsızların amacı başkaydı.
İşte o hırsızlar son kez Cihangir'deki bu sokakta görüldü. Hırsızlar önce pet shoplara satabilecekleri mamaları tespit etti. Ardından kapı kapı dolaşıp kaplardaki mamaları yanlarında getirdikleri poşetlere doldurdu. Yetmezmiş gibi kapları da çalarak kayıplara karıştı.
Sokakta eksilen mama kaplarını gören Cihangir sakinleri güvenlik kameralarını incelediğinde şaşkına döndü.
Satsalar kaç para? Ona kadar düştüler yani.
Hayvanların en çok değerini bilen semtlerden biri burası. Yani çok anlayamadım gerçekten. Hiç de yakıştıramadım açıkçası.
Açlık mı diyeyim, zarar verme mi diyeyim, artık ne diyeyim bilmiyorum. Yani şiraze kaydı <laughs> her türlü.
Mahalleli arka arkaya yaşanan hırsızlık olaylarından bıkmış durumda. Yaşananları sosyal medyadan paylaşan mahalleli hırsızlara göz açtırmamakta kararlı.